Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Murder Mystery'e devam ediyoruz arkadaşlar. Katil kim oyununa. Yine tableti hemen seçelim bunu. Arkadaşlar, video like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. <laughs> Böyle çıkıyormuş videodan. Şaka şaka, tabii çıkmayacağım. No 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 yapacağım. Hatırlarsanız arkadaşlar birinci bölüm kısa olmuştu. İkinciyi yapıyorum. Hadi bakalım. Oyun başlamış, hemen izleyelim. Acaba hangisi katil? Murder. Murder. <laughs> Diyemiyorum ki. Aha. Aa, gördüm. Gördüm arkadaş. Sensin, sensin. Arkadaşlar murder bu. Katil bu, gebertir sizi, kaçın. Aşağı inmeyecektiniz. Ana öldürsen kız yanından geçiyor. Ana bu noob lan. Arkadaşlar bu beni yakalaması çok zor. Adam yanından bile oynaya oynaya geçti. Adam döndürüyor. Allah, büyük bir kapışma olacak. Size söyleyeyim, dikkat edin. Neyse. E A A A I O A O O A A A A O E A O O E. Yeah, I told the play, yeah, no play, no play. <laughs> İzleyelim şunları, değil mi? Ya şarjım bitecek sırası mıydı ya? Bir daha videodayım bir de. Bu ne? Aa, bitti mi oyun? What? Bitmemiştir bence. Bitmiş. Hangi haritayı seçeceğiz? Şu haritayı mı seçsem? Hmm, bu haritayı seç seçsem. Bu haritayı mı seçsem? Hangisini seçeyim? Bunu mu seçeyim? Bence. Evet evet bunu seçmeliyim ya da bunu mu seçsem ya? Hayır hayır, bunu seçeyim, bunu bunu. Bunu da seçeceğim. Aa, üst katta ev var mı acaba? Hile vereyim buraya. Aa. Oğlum bir anda heyecanlandım ben. Benim murder olacağım diye. Sizde de öyle oluyor mu arkadaşlar? Böyle aa murder olacağım diyorsunuz şimdi. Sonra oluyor şey oluyorsunuz.
Adam benden şüphelendi, yanından gidiyorum ya. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar ince olduğunuzda amaç kaçmak değil, saklanmak. Ne kadar çok saklanırsınız o kadar daha bulunamazsınız, kazanırsınız. Ama sadece saklanmayacaksınız sadece. Mesela şunları alayım. Yani arkadaşlar oyun amacı aslında kaçmak da değil aslında. Arkadaşlar yani kaçarsanız ama iyi olacak yani. Oyunun amacı saklanmak arkadaşlar ince olduğunuzda. Ama işte saklanmamanız da lazım. Kaçacaksınız, para toplayacaksınız, kimin katil olduğunu bulacaksınız. Burada birinci map bitmiş ben konuşurken. Bura bura. Hadi lütfen buraya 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 bura. No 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 yapacağım ben. Nan nan bak. Ya abi bak tıp çıktı yapamıyorum ama keyfimi kaçırıyor ha. Şurada yapayım. Dans etmezsem ölürüm arkadaşlar. Dans benim için çok güzel bir şeydir. Dans etme. <laughs> Adam. <laughs> Ay kardeşim. Oha. Dıt dırı dıt dıt dırı dırı dıt. No no no. Dikkat çekmemeliyim. Arkadaşlar şüphe vermemem lazım. Yoksa her an ölebilirim. Şüphe vermeyeceğim, tamam mı? Şimdi birini öldüreceğim de çok kalabalıklar. Sen burada benim. Arkadaşlar birazcık gezinelim, tamam mı? Ben birini yakalayınca ya yapacağım. Murder kim? Murder kim? Benim. Oğlum hadi ya. Arkadaşlar ölebilirim. Bakın bilerek yapmıyorum. Melek kill.
Altınları toplayalım. Adam birini vurdu öldü. Oğlum bunlar niye ölmüş? Arkadaşlar ya birisi ölecek birazdan. Kimse de şerif değil mi? Abi hadi birbirinizi öldürün ya. Heh, geçin şöyle. Arkadaşlar ben koptum. Dans edeceğim arkadaşlar. Bu adamı öldürmeyeceğim ben. <laughs> Arkadaşlar murder oldum ha. Bu adamı öldürmedim. Şerif gitti. Murder Furkan iyi iş çıkardın. <laughs> e, arkadaşlar adamı öldürmedim. O adamı seviyorum çünkü. Arkadaşım benim ya. Ben bu adamla arkadaş olacağım. Kullanıcının adı ne? Hesabını çalacağım senin. <laughs> Ay. Videoları uzun yapacağım artık. İnşallah kabul eder. Çünkü hesabımı da bile doldurdum artık. Yeter artık. Furkan çok sinirlendi. Arkadaşlar şüpheli şüpheli hareketler yaptım ama Şerif beni vurmayınca artık yeter dedim. Bir murder daha oluyormuşum abi ya. Kardeş sensin murder. Arkadaşlar buldum. Önüme gelen herkes murder artık. İyi bir saklanma yeri buldum ama saklanmayacağım. Ölürsem öleyim. Umurumda değil ama oyunun amacı aslında saklanmak değil. Kaçmak. Ben şaka yapmıştım. Saklanmak yok. Cesursanız oğlum kaçın lan. Ben, ben, ben cesurum.
Hayır benim. Benim param. Oğlum murder olursam var ya ilk hedefim sen olurdun. Arkadaşlar şerifler sürekli birbirini vura vura ölmüşler. Cidden. Aa, benim param. Benim benim. Bir para için, bir kuruş para için kavga ediyoruz. Şerif benden şüphelenme artık, ben değilim. Bir de beni vuruyormuş. No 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 no. Abi ben bu, bu adamı çok sevdim ya. No, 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 no. Kim acaba? Ben değilim. İncotum ben. İncot incot. Na na na. Na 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 na. Hadi orada dans edelim. <laughs> Adamı uçurdum. Ay ismin ne? İsmin ne? Ay bu adamı çok sevdim. Şıngıra mıngır mıngır mıngır. Adam bir, bizi vurmaz inşallah. Katil biziz, katil biziz, katil. No, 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 no. Başka ne yapalım? Şıngıra mıngır mıngıra mıngır yapalım. <laughs> Adam bizi vurmaz inşallah. Şu an ben olsam ilk hedefim sen olurdun kanka. Da, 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 da. Ben bu arkadaşlık isteği yollayacağım. Ne ne ne. Ne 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 ne. Arkadaşlar ben sevdim. Bak üç kişi olduk bak bak. Oğlum gelin gelin beraber dans edelim işte ya. Arkadaşlar gelin. Ha ha. Çıktınız biraz ya. Allah Allah. Arkadaşlar bu like'ları kendim için değil arkadaşlar için bekliyorum. Na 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 na. Şimdi biraz bu çıktısından edelim. No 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 no. Kanka sen de et. Lo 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 lo. Edelim ya, edelim hadi. Şıngıra mıngır mı yapalım? Oğlum biz dans ederken oyun bitmiş.
<laughs> Victory mi olduk? Daha ne ara be? Kim katil bari? Adam murder kazanmış lan. Abi. <laughs> No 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 no. Abi ben bu adamı çok sevdim arkadaşlar. Sonraki videolar görüşmek üzere. Ben bu adama şey yollayacağım, arkadaşlık isteği. Nerede ki adam? Yazan mı ismi? Yazan. Bakayım. Ja ja ja. O ne biçim isim? <laughs> Aha aha. Şu arkadaşlık isteğini gönder arkadaş. Gönderdim. Jaja nefret. Yuhu, arkadaş olduk. Abi ben burada videoyu bitirmiyorum. Oyun bozulmadı. Ya ne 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 ne. Burada dans edelim mi? Ben dansı çok seviyorum kanka. Oğlum. Abi. Anam. Abi ben şerif miydim? Allah'ım ben ne salağım. Arkadaşlar ar, ar, özür dilerim. Kanka. Kanka öldük. Olsun lan, biz dans edelim. Dansı kafayı takmışız ha. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay. Adam da dans etmeyi seviyormuş he. Neyse arkadaşlar bay bay. Ben şu anda bir hesabımı çalayım. <laughs> Şaka şaka.